Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bu videoda tek renk challenge'ın son rengini çekiyor olacağız. Artık çünkü benim aklıma başka bir renk gelmiyor. Yine de unuttuğum bir renk olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ama bu videonun rengi kahverengi olacak arkadaşlar. Tek renk challenge'ın son videosu olması hatırına lütfen videoya bolca like atalım bu seriyi kapatmak için. Hızlıca koleksiyonumuzu dizelim. Bence kahverengi koleksiyon dizmek kolay olacak. Çünkü kahverengi tonunda çok silah var diye anımsıyorum. Bu yeni set benim çok hoşuma gidiyor. Daha Battle Pass'te hepsini açamadım ama bu kahverengi tonu, bu set bence çok okey bir set. Arkadaşlar bende bu Cypher'ın Ghost'u var zannediyordum ama Cypher'ın Ghost'u maalesef bende yokmuş. O yüzden kahverengi Ghost'um yok. Bak bu da böyle açık bir kahve, sütlü kahve gibi bir şey ama bu da bence bu sete yakışırdı açık olsaydı. Evet arkadaşlar, koleksiyonun son hali bu şekilde. Hepsinde yoğun olarak kahverengi tonları basıyor. Böyle kızılımsı kahve, açık kahve, koyu kahve gibi pek çok kahve tonu var. Bence gayet uygun bir renk tonu oluşturdum bütün kostümlerde. Hepsi dolu dolu kahverengi oldu. Benim çok içime sindi ve Sihirpunk seti beni burada çok güzel kurtardı açıkçası bu koleksiyonu dizerken. Haydi şimdi silahlarımızla oynayalım bakalım. Vallahi benim aklıma kahverengi dendiği zaman arkadaşlar ilk önce Cypher geliyor.
İnsomniye.
Böyle o kahverengi kolları, bej rengi üstü vesaire bence çok kahverengimsi. Ya bilmiyorum abi, böyle sanki Cypher'da şey enerjisi var. Her gün sabah kalkıp kahve içer. Böyle odası böyle koyu kahverengi bir şekilde dizayn edilmiş falan gibi bir imaj çiziyor Cypher bende. Spectrum klasiklerden nerelere düştük diyor olabilirsiniz ama alın size kahverengi bir silah.
Yüküm kalmadı. Kafes tetiklendi.
Ayakta
Bir el Guardian oynayalım arkadaşlar. Klasiğimizle aynı setten. Bu Battle Pass kostümü bu arada.
Spike B'de düştü.
Oh my. Yani demek istemiyorum ama 130 vurdum. Adam gerçekten 50'lik kalkan çekmiş. Bu Vandal'ı defalarca gördünüz arkadaşlar ama bir defa daha görün. Bence en ideal kahverengi Vandal buydu yani. Dolu dolu kahverengi işte.
Kıştı.
Şimdi bazıları diyebilir ne kahvesi bu, krom gibi bir renk ama bence değil.
Tamam.
Direkt kahverengi yani benim için bu.
Hadi tezgah. Bu buraya.
Evet, A'ya kuruldum ama herkes B'ye oynama kararı aldı. Boş yere buraya yatırım yaptık. Bu tarz ajanları oynamak beni ekonomiksel açıdan üzdüğü için sevmiyorum Cypher oynamayı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike B'de düştü.
Ya ama yetişemedim ya. Ve arkadaşlar Cypher'ın eline en iyi yakışan o set. Bu da bence çok kahverengi gibi duruyor. Ya böyle çok metalik durduğu için kahve gibi gelmeyebilir bir bazılarınıza ama bence kahverengi yani bu. Tonları, kahvenin tonları yani. Daha kızıla kaçan tonu, daha sarıya kaçan tonu. Ama kahverengi yani. Sizce?
Uğurlar olsun.
Bu kahverengi ton da mesela kızıla çalan kahverengi bence. Yani kahverenginin çok tonu var şimdi. Haksızsam haksızsın deyin.
Spike ben. Saldıran başlangıcında birden fazla düşman.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi. Tam kafadan. Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Burası.
Evet, diğerini de gördüğümüze göre.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Ha ha ha.
Biraz soluklanalım.
Onu ben vurmak istediğim için <laughs> Reyna'nın önüne smoke atarak onu engelledim arkadaşlar.
Bir dakika.
Evet, böyle bir pislik yaptım.
Tekrar kurulum yapmalıyım.
Ben bu Battle Pass'in bu setine çok bayıldım yani. Gerçekten çok vintage duruyor <laughs> bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu sezonun Battle Pass'indeki en güzel set bu bence. Hadi bir el Odin oynayalım. Bak bu da mesela garip bir kahverengi. Sarılı bir kahve mesela bu da.
İş kafada bitiyor.
Vuramadım kız onu.
Dolduruyorum.
Lan durun lan.
Sadece indi. Ultim hazır.
O kadar Odin çektim.
Saldıran başlangıcında biri var.
Yavaş bir silah bu arkadaşlar. Hemen vuramıyorum.
Düşman saldıran başlangıcı.
Bir düşman kaldı. Bela.
Kız onu ben vurmalıydım ya. Odin'im çöpe gitti. Şimdi buradan biri açılacak. Ben de o açılanı vuracağım Odin'le.
Sırlarını ortaya dökeceğiz.
Çünkü her el açılıyorlar.
İyi bilirdik.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Teşekkürler.
Spike'ı aldım.
Hayır! Odin'in gücünü gösteremedim. Ben gerçekten Odin oynayamıyorum bu arada ya. Az önce Odin aldım diye ağladılar. O zaman bu el Caca alma vakti. Odin'e ağlayan Caca ne yapmaz? Ben çok sinir oluyorum gerçekten. Odin'e ölmektense pompalıya ölmek daha sinir bozucu bir şey. Çünkü yani yürüyorsun masum masum şuradan yapıyor ölüyorsun abi. Adil değil ya. Adil değil yani.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Hayır!
Savunucular kazandı.
<laughs> Olsun. Jet Odin oynuyorum diye bana sövmüştü. Yine sövüyor. <laughs> Jet'i sinirlendirdiğim için gayet keyif aldım vallahi. Birilerini sinirlendirmek oyunda bana çok zevk vermeye başladı. Ben galiba toksik bir oyuncu oluyorum yavaş yavaş ya. Belki bu silah arkadaşlar sarı diyebilirsiniz, bilmiyorum.
Spike burada. Spike burada.
Ama bana çok kahverengi <laughs> bir tonda geliyor. Renk körü müyüm yoksa bu silahlar gerçekten kahve mi yoksa ben kahveye benzetmeye mi çalışıyorum? Yorumlarınızı bekliyorum.
Yok abi, bana böyle sınırsız mermi, aşırı hızlı tarayan silahlar vermemeniz gerekiyor. Ben başaramıyorum kardeşim. Başarabilenlere helal olsun ama ben o silahı tutamıyorum <laughs> elimde.
İzninizle önden gitmek istiyorum.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Oh my god, 4 kişiye çıktım lan.
Spike A'da düştü.
Kaçma lan. Ya Reyna'ya gitti o kill değil mi bak. Sinirlendim.
Spike C'de düştü.
Spike C'de görüldü.
Göster lan.
Bir düşman kaldı.
Allah! <laughs> Koşa herifleri arkalamaya gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Oh, oh.
Bu gidişle kefen yetmeyecek.
Tamam. Yalan vurdum ha bunu.
Boş beleş. Çok. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Pars oğlum.
Tertemiz.
Sarsamadım ya.
Savunucular kazandı.
Senden önce öldü. Evet, bir elde birimde de oynuyoruz arkadaşlar. Yerdeki silahlar kahverengi olmadığı için alamadım.
Ortada düşman var.
Hop.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hop.
Şöyle 3.
Kim kurmuş? Sky kurmuş. Kapı açık.
Odaklanıyorum. Düşman saklanmaktan.
Ayakta
Duman atıyorum. Al. Kuvvet işareti burada.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyun.
Gökte ne var?
Ananı yiyeyim. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar bana bunu yaptırıyorlar gerçekten. Bu pisliği yapacağım. Operatör oynayacağım.
Av başladı.
Tamam.
Bomba!
Var mı bakmak isteyen?
Spike A'da düştü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Aa, mermi nasıl sekti gördünüz mü?
Zayıflatıyorum.
Başka kahverengi ajan kalmadı derken aklıma Chamber geldi son dakika.
Zevk sahibisin dost.
Chamber oynamasaydım eminim bana çok kızardınız. O yüzden Chamber'da oynayacağız.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Ananı yiyeyim. Yenilgimi kabul ediyor ve pes ediyorum. Gerçekten oynayamadım Chamber'ı. Enti.
Savunucular kazandı.
Karşı takım yok etti bizi. Vallahi bugün win almayı başaramadım ama size koleksiyonumu güzelce gösterdiğimi düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Başka renk kaldığını düşünmüyorum gerçekten. Hatırladığım kadarıyla yok diye düşünüyorum yani. Eğer ki yapmadığım renk olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ama yorumlara yazmadan önce tek renk challenge oynatma listesine bir göz atmanızı istiyorum. Çünkü yaptığım rengi tekrar yapmamı istemeyin lütfen. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın arkadaşlar.